Fransa'da kahreden trafik kazası, bir vatandaşımız can verdi. Fransa'nın Orne bölgesindeki Krulay kasabasında meydana gelen trafik kazasında Sivas Kapaklıpınar nüfusuna kayıtlı otuz sekiz yaşındaki Burak Kevek adlı vatandaşımız hayatını kaybetti. on üç Aralık Cuma günü saat on sekiz otuz civarında R D dokuz yüz on sekiz karayolunda iki aracın çarpışması sonucu gerçekleşen kazada Burak Kevek'in içinde bulunduğu araç ağır hasar aldı. Tüm müdahalelere rağmen Kevek kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Kazaya karışan diğer araçta bulunan bir baba ve iki kızı hafif yaralandı. Yaralılar Aigle Hastanesi'ne sevk edildi. Kaza yerine on iki itfaiyeci ve sağlık ekibi yönlendirildi. Kurtarma çalışmaları yaklaşık iki saat sürdü. Kazanın sebebiyle ilgili henüz resmi bir açıklama yapılmazken soruşturmanın sürdüğü bildirildi. Hayatını kaybeden Burak Kevek'in dokuz aylık hamile eşini ve ailesini geride bıraktığı öğrenildi. Genç yaşta kaybettiğimiz Burak Kevek'e Allah'tan rahmet, ailesine ve sevenlerine başsağlığı dileriz.